Hocam, siz hiç kendinizi çocukların yerine koydunuz mu?
Koymadı.
Bir saniye oğlum, bir şey konuşuyoruz. Yani olaylara hiç onların tarafından baktınız mı?
Bakmadı.
Oğlum bir dakika dur, bir şey konuşuyoruz ya. Yani siz hiç ne istiyorsunuz diye sordunuz mu bu çocuklara? Lan bir dur!
Sormadı.
Pardon, sesimi yükselttim. Çok özür diliyorum. Yani biraz daha dersi böyle eğlenceli hale mi getirsek? Hani öyle bir şey mi? Şöyle yapsak mesela Ahmet.
Evet.
Ahmet oğlum sen sanayide çalışmıyor musun? Usta değil misin?
Evet.
Şimdi sanayide arabayı nasıl kaldırıyorsun? Krikoyla. İşte kaldıraç, fizik.
Harbi mi?
Evet, ben önümüzdeki hafta anlatacağım onu.
Haftaya sendeyim.
Mesela Mihriban.
Heh.
Sen nasıl kavgalarda hiç yıkılmıyorsun?
Ben kendimi şöyle kilitledim mi, karın kaslarıma şey yaptım mı, bir de nefes verdim mi, şşt diye kimse beni yıkamaz.
İşte ne yapıyorsun? Ağırlık noktasını ortada topluyorsun. Denge, fizik.
Evet, ben önümüzdeki dönem anlatacağım onu.